Ülkenin batı sınırında Torfan Manastırı bulunuyordu. Eski dünyanın en büyük kütüphanesi oradaydı. Ve Ziyuan, sonsuz hayatın sırrının orada olduğundan emindi.
此乃开锁之物。
Bunlar uzun süredir kayıp kehanet kemikleriydi. Eski dünyanın tüm mistik sırlarının bir koleksiyonu. İmparatorun aradığı sır oradaydı. Hayallerin alamayacağı başka büyülerle birlikte.
朕甚悦。如何所求，朕皆赐之。
愿与国民共度余生。
准。念。
Jagat ka tukala hidaya syasmade. Vasante gambira. Swajira Malena Swajira Malena Chari Tohuyasam.
Ziyuan Sanskritçe bir büyü okudu. İmparatorun anlamadığı çok eski bir dildi.
Evan Tadam.
此语朕虽不解，然觉一气能行于经络之间。朕要见一个人。
够了。
为朕的皇后，可饶其不死。
从其令，秦之命为重。
如听誓言。
正是。与国民地府相见吧。
主竟敢施法于朕！主对朕做了什么？
赵无极如之徒。
Bu lanet asla kaldırılmamalı. Yoksa imparator tekrar dirilip tüm insanlığı kölesi yapacak. O kara günde bizi kurtaracak hiçbir şey ve hiç kimse olmayacak.
Mumya:Ejder İmparatoru'nun Mezarı.